Arkadaşlar, bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Size kısacana hesabı tanıtacağım sadece. Sonra da güzel video çekeceğiz. Göstereyim kısacana. İlk karakterleri göstereceğim. Sonra da kostümlerini göstereceğim. Ender'den efsaneviye kadar. Bende olan karakterler işte. Bende olmayan karakterler ise bunlar. Ama bu karakter geldiği gibi ben bu karakteri alacağım. Şu karakteri. Hatta karakterin ismi Rumi galiba, neyse. Ya, ismini yanlış da söylemiş olabilirim. Şöyle dükkandan kostümleri size göstereyim. İşte. Ender'de göstermeye gerek yok. Çünkü siz biliyorsunuz zaten. Süper Ender'leri göstereyim yine.
Playtime is over.
İşte.
So many specimens to
Kostümlerim böyle.
Gee whiz, try a Evolution do this you by.
Don't mess with the ball.
Presenting
Birazcık
Angelo.
El Primo.
galiba şey tam yüklenmedi. Dükkan yüklenemediği için arasa kasıyordu bir dakika. Hah, tamam oldu. Dükkan tam yüklenmiş.
Say hello to my little friend.
Az önce birazcık fark ettiyseniz şey,
Gorilla time! 3, 2, 1, blast
normal yani kasması.
It's party time.
Göstereyim.
Brawn and beauty.
What's this? Faster than lightning.
Mortis, Bringer of Doom.
Turn it to max.
Bu arada mobil korku oyunlarını da oynayacağız bu kanalda.
Birdie, birdie, birdie.
See ya.
Come on, let's go, gang.
I'm in charge.
Ama bazı sıkıntılardan dolayı sık video atmayabilirim ama atmaya çalışacağım atabildiğim kadar.
Yes, sayonara.
Şöyle göstereyim size.
Who wants some candy?
Süper Ender kostümü bu arada bu kadardı. Şimdi destansı aldı.
Boost.
Arkadaşlar, bu arada TikTok hesabıma da abone, ay pardon. Pardon.
Come to Jackie and get some smacky.
İşte orada neydi lan? Pardon, karıştırdım. Şunu ha.
Buenas noches. I might be slow, but I can sure make it snow.
Bu arada TikTok hesabına bakmayı unutmayın. İsmi Serkan Tehlike hesabı.
Check out my guns.
Oh, sweetie.
Power surge!
Let's run around and do random games.
Sugar
Go team! No time, gotta move.
Spectacular stew. Let's get this party started.
I smell rubbish!
Evet, biraz aşağılarda başka kostüm var. Ha, bu var.
Mango Tango.
First aid
I'm gonna snuff you Mayhem.
out. Another dream. Time to get constructive.
Destansı kostümler bu kadardı. Şimdi de gizemli kostümlere geçelim. Cadı Şeri kostümümüz var. Burada da Fang var.
It's time for some action.
Ben bu kostümü şey, ışıklı bazı var ya, orada bir tane dükkan vardı, pizzayla almıştım.
Boom!
Bu da bedavaya gelmişti zaten oyuna. Güzel kostüm ya. Sırada efsaneviler. Bu virüs 8 bit. Güzel kostümdür. Bu da Robo Dynamike. Bu da güzel kostüm. Kötü diyemem. Ve ışık yılı Surge var. Buna sen bedavaya verildi herkese. Ama sadece Surge olanlara verildi. Surge olmayanlara vermiyorlar bu kostümü. Sırada hiper şarj kostümleri. Melek Edgar var. Ben şey, hem şeytan hem de meleğini çıkarmaya çalışmıştım. Yani ikisi birlikte bir tane kostüm var bunların. Ama ben onu çıkartamadım. Bu kostüm de güzel aslında. Bu da şeytan Mortis. Bu kadardı bu video. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve aşağılardaki yorumlarda en sevdiğiniz Brawl Stars karakteri yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.